Evet, bahçeden saat kaç saate bakalım sevgili dostlar. Saatimiz 5'e 17'ye 10 var. Bahçemizden çıktık. Hava bugün 18 ile 20 derece arasındaydı. Dip sürgün işlemi yapıyorduk. Yaklaşık sevgili dostlar saat 11'de geldim. 5'e kadar 60 Ocak dip sürgünü temizledim. 60 ocağın ve filizleri bir yere topladım. Bugün Yevmiyeyi çıkardık mı diye bir başlık atmışım. Burası yaklaşık 45 kilometre. 45'te dönüş 90 kilometre. 90 kilometre. Araba şu an LPG'de 1.250 yakıyor. 90. Bir de 4'e bölelim. 20 yani 100-110 lira yakıyor buraya. Gidiş geliş sevgili dostlar. Yemeği de hesaplarsak ocak başı 4 lira desek 6 4'ün 24. Ocakların büyüklüğüne göre tabii bu sene biraz daha artabilir. 5 lira desek 6 5'in 30, 300, 100 lira öyle dedik. 200 de yemiye, yani günlük yemiyemiz çıktı sayılır. Şimdi sevgili dostlar saat 17 itibariyle sıkıntı yoktu. Hava çok iyiydi. Şu an sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şuradan bir dere geçiyor ve bu derenin olduğu yerde şu an müthiş bir uğultu hissediyorum. Muhtemelen rüzgar çıktı. Acaba dedim, yukarılara baktım. Yukarılarda gökyüzü karardı mı diye, hafif bir karartı var. Yağmur mu yağıyor diye düşündüm. Yağmur yağdığı zaman birden dereyi kapatıyor. Görüyorsunuz denize olan rakımı çok yüksek değil buranın. Yarından itibaren önümüzdeki hafta birkaç gün havalar soğuk, yağmurlu geçecek. Bu süre zarfında eğer gübre işlemi, atma işlemi yapacaksanız yapabilirsiniz. Eğer gömmüyorsanız azotlu gübreyi. Şimdi ben buradan tekrar yola çıkıyorum. Dediğim gibi 90 kilometre gidiş geliş. Hesap edelim. Bence bu sene bahçemizi her zaman siz öyle yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama bu sene bunları hesap etmek lazım. Bir işletme gibi geliri gideri tutmak lazım. Neye göre tutmak lazım? Biz bazen kendi emeğimizin karşılığını hiç katmıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ya fındık işte 20 lira fiyat açıklıyorlar. Çok hoşumuza gidiyor. O fındık çok iyi, çok kazanıyoruz diyoruz. Halbuki kendi emeğinizi de üstünüze kattığınız zaman fındığın masrafının, maliyetinin çok yüksek olduğu apaçık ortada.
Bu bölgede yaklaşık 7-8 yıl önce buraya yol girdi. Yol yokken her şey insan gücü ve hayvan gücüyleydi. Bu sefer masraflar daha fazlaydı. Böyle şeyler de var tabii, iyi yönleri. Sizi bir gezintiye çıkartayım. Burası medrese önüne yakın, Perşembe ve Fatsa arasında bir yer. Şimdi size manzaralı bir yer göstereceğim. Dediğim gibi artık yapraklar açtı. Bundan sonra bahçede izimiz olsun, harmanda gözümüz olsun inşallah. Evet, dip sürgünü işlemimizi tamamladık. Bugün 60 Ocağı hallettik. 5-6 saatte. Evet, şimdi size manzaralı yeri gösterelim. Gerçekten sabah deniz bu kadar sevgili dostlar, bu kadar haşin ve sert değildi. Bir anda yaklaşık yarım saattir bir rüzgar çıktı. Bu rüzgardan sonra denizin de dağdağısı biraz daha arttı. Buraya Burunucu diyorlar. Yok, Burunucu diyorum, pardon. Burası liman. Şu tepede bir yer var. Oradan baktığınız zaman daha iyi görünüyor. Gerçekten doğada olmak insana huzur veriyor. Oruçlu olmasa insan akşama kadar çalışır burada. Biraz su problemi yaşadım. Ramazan'da çalışanlar için söylüyorum. Akşamdan tatlı vesaire böyle bir şey fazla yemezseniz su problemi de olmaz. Dediğim gibi biraz zorluk çektim. Tabi sabah 8'den gelip akşam 5-6'ya kadar çalışılabilir mi Ramazan boyunca? İnsanın bünyesine bağlı. Tabi kaldırabilir. Kaldıran insanlar olur ama Ramazan'da bünyeyi çok zorlamamak lazım. Dediğim gibi bugün 60 Ocak yemeği kurtardık sayılır. Gidiş geliş masrafımızı da hesaplarsak 110 lira yakıyor gidiş geliş 45-45 90 kilometre, 1250-1300 1300 yaksa kilometrede, şu an tüplüden dolayı benzin olsa daha fazla yakıyor. Yani 120 lira falan yaksa, Ocakbaşı'da şu an çalışanlar var ocağın büyüğüne falan, gündelik yemiye desek en az 225-250, 100 çık 150, 150 liraya çalışmış olduk bugün 6 saatte. Bu da bizim için <laughs> hiç yoktan iyidir. Evet sevgili dostlar, bu manzara eşliğinde size yayını kapatıyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İnşallah sezon bereketli geçer. Emeğimizin karşılığını alırız.